Mert selam.
Selam hocam.
Terleten ikililere devam ediyoruz. Bak özellikle seninle paylaşmak istediğim iki başlık var. Bu i eki acaba cümlelerde hal eki olarak mı kullanılacak yoksa iyelik eki olarak mı kullanılacak, bunu konuşacağız. Telefonum satmış sonunda dediğimde şuradaki yükleme neyi sorusunu sorsam, neyi sorusuyla beraber bu sözcükten cevap alabiliyor muyum?
Evet.
Evet. Bunu sağlayan sondaki şu ek olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. İşte eğer bir yükleme neyi kimi gibi soruları sorduğumda yanıt alabiliyorsam sözcükten, onun sonunda mutlaka ne eki olacak? Hal eki olacak.
Hal.
Bu bir hal ekiymiş. Okulda Ömer'i göremedim dediğimde şu yükleme kimi sorusunu sorsam acaba Ömer'i sözcüğü bana yanıt verir mi?
Verebilir.
Verebilir değil mi? Kimi göremedim? Ömer'i. Dolayısıyla ne demiştim az önce? Eğer neyi ya da kimi sorularını yükleme sorduğumda yanıt geliyorsa o sözcük mutlaka ne eki almış demektir? Bir hal eki almıştır. Buradaki i eklerinin görevini bu şekilde belirlemiş olduk. Nasıl karar verdim hal eki olup olmadıklarına? Yükleme sorduğum şu sorulara bunların eklendikleri kelimeler cevap verdi mi vermedi mi diye bir göz attım. Peki şuna bakalım. Telefonu oldukça güzeldi derken acaba bu ekle onun sözcüğüyle okunabilecek bir kelime oluşturmuş muyuz? Onun telefonu oldukça güzeldi.
Evet.
Oluyor değil mi?
Evet.
Peki onun sözcüğüyle okuyabildiğime göre aitlik sahiplik bildiren bir ekten söz ediyor muyum? Evet.
Evet hocam.
O zaman buna hal eki değil de ne eki demeyi tercih edeceğiz? Bu da bir iyelik eki. Aynı ekin hal eki olduğunu da gördük. İyelik eki olduğunu da gördük. Evi okuluna çok yakın derken şu eklerin ikisini birden değerlendirelim. Onun evi, onun okulu anlamı düşünülebilir mi her ikisinde de?
Evet hocam.
Düşünülebilir. Onun sözcüğüyle okunabildiği sürece bu eklerin ikisi içinde ne diyeceğiz o halde? Bunlar birer iyelik eki. Gözleri mavi mi onun dediğimde, hatta cümlenin içinde de kullanmışız, dikkat et. Onun gözleri mantığıyla gene bir iyelik ekinin varlığı söz konusu olabilir. Bir daha söyleyelim. İ ekinin hal eki mi iyelik eki mi olduğunu anlamak istiyorsak önünde bu zamirle okumaya gayret edeceğiz. Eğer okuyabiliyorsak bir sahiplik bildiriyor demektir. İyelik eki olur. Neyi kimi gibi sorulara yanıt verecek bir soruda kullanılmışsa, bir cümlede, sözcükte kullanılmışsa o zaman da hal eki olduğu söylenebilir. Sözü geçer mi onun burada? Şimdi biraz karışık örneklerde deneyelim kendimizi. Sözü, onun sözü. Cümledeki anlam mutlaka bizim için çok önemli. Aitlik bildirdi mi buradaki ekle beraber söz kelimesi?
Evet.
Evet. Onun sözcüğüyle okuyabildiğim sürece bunun adını ne diye koymalıydım? İyelik eki. Az önce söyledik. Peki şimdi şuna bakalım. Sözü söyle alana, kulağında kalana demiş. Özellikle sadece şunu değerlendirmeni istiyorum. Onun sözü anlamı cümle içinde var mı?
Hayır.
Burada yok değil mi? Onun sözü söyle alana gibi düşünmek mümkün değil. Burada aitlik bildirmemiş.
Evet.
Peki hemen arkasında bir yüklem var gibi. Soralım bakalım. Neyi söyleyecek?
Sözü.
Sözü.
Neyi sorusuna yanıt verdi mi sözü kelimesi? Verdi.
Ve evet.
O yüzden sondaki ü eki için rahatlıkla ne demek mümkün? Bu bir hal ekiymiş. Ne demiştik çünkü? Eğer yükleme neyi kimi gibi soruları sorduğumda yanıt veren bir kelimeyle karşılaşırsam sonundaki i eki için i, i, u ya da ü ekleri için kesinlikle hal eki demek mümkün olacaktı. Peki burada daha garip bir durum var. Mert, yazısını beğendiniz mi derken aslında 3 farklı ek kullanılmış burada. Birincisi galiba bir yapım eki. Niye öyle söyledim? Bir beraber bakalım. Yazmaktan yazı şeklinde bir fiilden isim türettik mi?
Evet.
Evet. O halde adını ne diye koymalıyım?
Yapım eki.
Yapım eki. Peki onun yazısı şeklinde düşünsem şuradaki ı ekini kaynaştırmayla beraber okuyabiliyor muyum?
Evet.
Evet. Onun sözcüğüyle beraber okuyabildiğim sürece eke ne demek gerekecekti?
İyelik.
İyelik eki. Peki cümlenin yüklemini bulalım. Beğendiğiniz yüklem. Neyi beğendiniz mi? Yazısını. Neyi sorusunu yükleme sorduğumda eğer yanıt alabildiğim bir kelime varsa oradaki eke ne eki demeyi tercih etmeliydim?
Hal.
Hal eki. O halde ı ekinin aslında birbirinden farklı 3 görevi var. Ya yapım eki olacak, buradaki gibi fiilden isim türetebilir. Ya iyelik eki olacak, sahiplik bildirecek ya da yüklemde bildirilen işin hangi nesne üzerinde uygulandığını gösterecek, belirtecek. Zaten bu hal ekine de belirtme hal eki diyeceğiz. Evet Mert. Eklerin görevleriyle ilgili çok daha fazla ayrıntıyı onderhoca.net sayfasında bulman mümkün. İstersen bizi YouTube ya da Facebook'tan takip edebilirsin. Kolay gelsin.